Grispi'de tetikleyici nasıl oluşturulur? Ana ekran üzerinde sol tarafta bulunan ayarlar bölümüne gidiyoruz. İş kuralları başlığı altında bulunan tetikleyiciler alanını seçiyoruz. Sağ üst tarafta bulunan tetikleyici ekle butonuna tıklıyoruz. Tetikleyicimize bir isim veriyoruz. Bu tetikleyicide amacımız teslimat formu üzerinden iletilen taleplerin beklemede statüsünden önce otomatik olarak teslimat grubuna atanmasını sağlamak. Durum, beklemede koşulundan küçük ise ilgili talep koşulu sağlanacak ve tetikleyici aktif olacak. İkinci koşul olarak, form eşit teslimat ve kargo formu olarak seçiyoruz. Bu sayede sadece teslimat formu için tetikleyici aktif hale gelecek. Koşul belirleme süreci tamamlandı. Şimdi aksiyon ekle alanına giderek atanan seç diyerek teslimat ve kargo grubunu seçiyoruz. Bu tetikleyici sayesinde ilgili form, ilgili gruba otomatik olarak atanacaktır. Tetikleyici özelliği sayesinde iş süreçlerine göre türetilmiş otomasyonlar ile iş yükünüzü hafifletebilirsiniz. Tetikleyiciyi kaydederek hemen kullanabilirsiniz.